Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin işlettiği İzmit ile Sabiha Gökçen Havalimanı arasında ulaşım sağlayan 250 numaralı otobüs hattı geçtiğimiz aylarda yapılan değişiklikle Gebze'den geçen tek bir hatta dönüştürüldü. Daha önce İzmit ve Gebze çıkışlı ayrı seferler birleşince vatandaşlar ulaşım süresinin uzaması ve otobüslerdeki yoğunluk nedeniyle tepki gösterdi. Özellikle İzmit'ten kalkan otobüslerin Gebze içinde dolaşması hem zaman kaybına hem de iki ilçedeki yolcuların mağduriyetine yol açtı. Okulların kapanmasıyla artan yolcu yoğunluğu sorunu derinleştirdi. İyi Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan bu durumu meclis gündemine taşıdı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na yönelttiği soru önergesinde hattın birleştirilme gerekçesi, ulaşım süresindeki artış, şikayet sayısı, hattın eski haline dönüp dönmeyeceği, seferlerin uçuş saatlerine göre yeniden planlanıp planlanmadığı ve ek sefer konulup konulmayacağı soruldu. Türkkan, hizmet kalitesindeki düşüşün sadece zaman kaybı olmadığını, uçuş saatlerine yetişememe gibi telafisi zor mağduriyetlere yol açtığını belirterek, İzmit ve Gebze halkının taleplerinin göz ardı edilmemesi ve ulaşım planlamasında vatandaş ihtiyaçlarının önceliklendirilmesi gerektiğini vurguladı.